Herkese yepyeni bir videodan öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Umutcan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Bee Swarm Simulator'da arkadaşlar yaklaşık 1000 ticket harcayacağız, bir de para kasacağız ve birçok mob öldüreceğiz. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık 1000 ticket'ımız var. Şöyle gösterelim. 1001 ticket var. Şimdi geliyoruz, Crab'i öldüreceğiz. Crab'den sonra arkadaşlar bakacağız neler var neler yok. Hemen Crab'i öldürüyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu kestik şimdi. Güzel oldu kestiğimiz bu arada. Şöyle birçok mikro konvertör çünkü lazım olacak mikro konvertörler. Şimdi çünkü boost'a basacağız. Bal kasma videosu yapacağız olmazsa bu video. İnşallah yani. Ancak glitter geldi, güzel. Şöyle bunları da aldık. Orada bir star jelimiz kaldı arkadaşlar. Bunu da aldık. Güzel şeyler geldi. Bakalım farklı gelen bir şey var mı? Yok. Ama güzel bir converter geldi. Evet, şimdi Star Trade almadan önce gidelim bir şu yaratıkları da keselim. Bunu zaten 2 dakikada kesiyoruz hemen yani. 2 saniyede işi bitiyor. Donduran ne oluyor? Bakalım buradan güzel bir şeyler geldi mi acaba? 5 ticket gelmiş, 25 strawberry gelmiş. Onun haricinde başka bir şey yok. Şunu da keselim. Hızlıca bütün canavarları keselim arkadaşlar. Ondan sonra zaten Star Trade'i alacağım. Şimdi diyeceksiniz Star Trade'i neye basacağım? Arkadaşlar biliyorsunuz oyunda SSA var. Yani Super Star Amulet var. Yani şöyle bahsedelim bilmeyenler için. 40 tane Gifted arının keşfedilmesiyle açılan bir amulet. Yani şu amulet, arkana dolaşan amuletler arkadaşlar. Şu an Diamond var bende. Bu arkadaşlar oyundaki bana göre en güçlü ama en güçlü özelliği veren, katkı sağlayan şey.
Yani arılardan bana göre daha fazla katkı sağlayacak. Harbi diyorum. Alırsak çok iyi olur. O yüzden şimdi normalde biliyorsunuz benim hesap çalındı. Hesap çalınınca bir sürü gifted'lar gitti. Sadece bir şu an gifted. Onu da arkadaşlar ben yapmıştım. Şimdilik keşfedilmemiş arılardan birine basacağım. Ya mythic basacağım ya da eventlerden biri ama düşündüm taşındım, cidden de mythic basacağım. Çünkü biliyorsunuz mythic biraz zor. Evet, daha zor ancak event dedim, bak ben bu gifted'ı bu ticket'ı yaklaşık bir haftada kastım. Bir haftada arkadaşlar iyi kastım cidden. Sabaha kadar AFK bıraktığımda 50 ticket geliyor. Çünkü clock tickets diye bir şey var biliyorsunuz Natro Makro'da. Oradan geliyor. Ondan sonra arkadaşlar işte dedim Fuzi'ye basarsam çok iyi olur dedim. Çünkü Fuzi biliyorsunuz bir tane Fuzi kovanı olacak gifted en azından. Bu yantları falan zaten sabah kadar AFK bırakıyorum. Bu yantlardan biliyorsunuz bu yantlar şeyden gifted yapılıyor. Blueberries'lerle. Blueberries'lerle gifted yapıldığı için arkadaşlar dedim sabah kadar AFK bıraktığımda en az 1000-2000 tane Blueberries kasıyorum. En az yani 1000 tane kasıyorum. O yüzden dedim ona da gerek yok dedim bu yantlara. Precise'lar da strawberry'ler falan bazen kasılır. Ondan da bir şey ama ananas biliyorsunuz zor kasılıyor bana göre. Cidden pineapple zor kasılıyor. O yüzden arkadaşlar dedim pineapple'lara basacağım. Yani pineapple diyen bir araya basacağım gift mythic'lerden. Ve biliyorsunuz Fuzi var. Fuzi'ye basacağım. Fuzi'nin gifted'ın arkadaşlar bir özelliği var. O özelliği birazdan göstereceğim. Ama onun öncesinde arkadaşlar gidelim biraz craft yapalım hızlıca. Glitter'lar yapabiliriz. Glitter lazım. Biliyorsunuz Diamond Mask alacağız. Ve Diamond Mask arkadaşlar halen 4 tane Diamond Egg lazım. Ancak SSI alırsak SSI şu an daha çok önemli. SSI çünkü alırsak neredeyse 3-4 kat güçleneceğim arkadaşlar. Pasif özelliğini de çıkartırsak tabii 10 milyar balda bir pasif özellik çıkıyor. Popstar pasif özelliği var. O Popstar pasif özellikle arkadaşlar blue kovanlar için aşırı işe yarayan bir şey. O yüzden arkadaşlar onu çıkartmamız lazım. Şimdi o zaman gidelim alalım. Bu arada bu sondaki sprinkle'a da az kaldı. Son 3 tane şey kaldı. Bu bal zaten basit kasıldı. 2 günlük AFK bıraktım, hemen kasılır. Ama arkadaşlar şimdi hazırsanız gidelim alalım. Güzel güzel bir an şu anda. Benim için tabii ki de güzel bir an. İnşallah sizler de şu an eğleniyorsunuzdur. O zaman biliyorsunuz Star Trade zor elde edilen bir şey. Hem de özellikle bütün görevleri tamamladıktan sonra 1000 ticket'la sadece elde edebilirsiniz. Yani Onet'in, Mother Bear'ın, Panda Bear'ın başka görev yok. Onun haricinde arkadaşlar bunlar haricinde görevlerden elde edebilemediğiniz bir şey bu. Konuşamadım. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi bunları elde edemiyorsunuz. Sadece ticket vererek veya arkadaşlar Bonno Chick'ten, mesela Mono Chick var yukarıda. Ondan arkadaşlar 1 milyonda bir ihtimal, bakın 1 milyonda bir ihtimalle çıkıyor. Bu da arkadaşlar zor olduğu için ticket'la genellikle elde ediyor insanlar. O zaman alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 aldım gitti, güzel. Şimdi Yanlış araya basıyorum şimdi, düşünsene. Şimdi kovanın da durumunu göstereyim arkadaşlar. Basmadan önce şu şekilde kovanımızın durumu. Puppy Bee'yi artık koydum. Puppy Bee çünkü 13 level kovandan sonra dediğim gibi gerek var. Çünkü ben şu anda biliyorsunuz kovanı hem düzeltiyorum hem de trade ile beslediğim için Puppy Bee'ye de gerek olduğunu düşündüm. Yoksa ben 14-15'ten sonra basacaktım Puppy'yi. Puppy bu arada bende vardı, o yüzden koydum. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi hem trade hem kovanı yükseltme olsun hem de Royal Jelly aldığım için Puppy Bee'yi koydum. Daha fazla %20 falan versin diye. Şimdi geldik Star Trade. Bak ilk defa kaç ayardan sonra Star Trade envanterde göreceğim. Biliyorsunuz en son 1'e basmıştık düzeltmek için. O zaman şimdi Fuzi'ye basacağım. 12 aylık Fuzi'miz var burada bir tane. İkisi de varmış. Bu Fuzi'yi de değiştireceğim zaten. Bir tane Fuzi yırtı aşırı fazla bile. <laughs> Ama yırtıldı arkadaşlar. O zaman basıyoruz. 1, 2, 3, bastım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Gifted Fuzi'miz çok güzel gözüküyor. Şimdi diyeceksin abi bunlara niye basmadın? Dediğim gibi arkadaşlar SSA'ya biriktiriyorum. Bakın. Tabi keşfedildi. Patron keşfedildi. Gami zaten bana göre çok şey dendi ama hani %5 daha fazla sadece özellik, pasif özelliği yok Gummy Bee'nin. %5 daha fazla polen toplar ve go toplar. Hani var ya yapışkanlar. Onlardan toplar. Vicus şu anlık gerek yok. Papi'ye şu anlık gerek yok. Tabiye'ye gerek yok. Faton'a gerek vardır ama onun haricinde dediğim gibi gerek yok. O yüzden Fuzi'ye bastım. Şimdi diyeceksiniz yorumlar abi salaklık yaptım demeyin arkadaşlar. Çünkü cidden gerekti. Şimdi şöyle gidelim. SSA'mızı gösterelim. Daha çok var. Daha 4 tane daha yapacağız. Gereksiz olan her şeye basacağız yani start rate'i. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 35 tane oldu. 35 değil miydi lan bu? Eskiden zaten şey yoktu ki. 35'ti büyük ihtimal ya. Oğlum bu değil de harbiden biz bunu keşfetmiş miydik lan önce? Yo. Ben yani yok oğlum. 34 müydü lan yoksa? Bakayım 2 dakika arkadaşlar, ben bak geliyorum eski SSR'den. Evet arkadaşlar 34'müş benim zaten. 35 oldu şimdi. Daha 5 tane daha keşfedeceğiz. Daha 5000 ticket alacağız. Kim bilir kaç ticket alacağız. 4000 3000 ticket alacağız. Diğerlerini de büyük ihtimal meyveyle yaparız artık. Zaten bu yan dediğim gibi basacağız. Onun haricinde başka bir şey yok. Onun haricinde arkadaşlar kovanla nasıl değişikliklere gittiğimi söylüyorum. Buradan Baby Bee'yi kaldırdım. Hani hız lazımdı. Hız ekledim. Onun haricinde Puppy Bee ekledim dediğim gibi. Onun haricinde başka da bir şey yok. Basic Bee çıkmıştı. Basic Bee'yi de söyleyeyim. Basic Bee arkadaşlar biliyorsunuz aşırı güçlü bir şey. Gifted'de.
O yüzden bunun gifted'ını bu yumurtadan çıkarttım. Buradan yaklaşık 300 tane yumurtaya aldım. Royal Jelly'leri de aldım. Bastım. Çıktı vallahi 300 tane de. 300 tane değil, 295 tane <laughs> çıkmış zaten burada göz artmış bunlar. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi bir bal kasmayı deneyeceğim ama boost atmayı deneyelim bir. Bakalım. Bunu kullanmışız ama 34 saniye var. 30 saniye bekleyelim bakalım nereye verecek. Evet şimdi arkadaşlar. Korktum lan bir an, şuradaki yazıyı daha yeni geldi zannettim oğlum, korktum. Harbi diyor. Neyse bakalım nereye geldi. Clover geldi. Çok kötü boost attı. Başka neresi var? Onun öncesinde bir şeye bakalım bir ya. Böyle gitmek şimdi 2 dakika boşuna gider. Dışına bakayım bir. 9 saat mi ne kalmıştı en son, vallahi hatırlamıyorum. Daha 18 saati varmış. Ne 9 saat oğlum? Nereden uydurmuşum ben bunu? Ya bir şey atsa aslında boost olarak en üstü en yukarıya atsa aşırı güzel olur. O yüzden şimdi Blue Boost'u deneyelim. Pine gelirse basarız. Evet arkadaşlar şimdi Blue Boost'u almaya geldik. Bakalım buradan gelirse basacağız. Bambu geldi. Bambuyu aslında basabiliriz harbiden. Bakayım Filtlasına bambu gelir belki. Pumpkin geldi. Bambu geldi. Çok iyi. Bir tane de glitter basıyorum. Golü basıyorum. Purple Potion'um yok. Enzim bastım. Bunu bastım. Onun haricinde arkadaşlar Blue Extra'cı kullandım. Ve arkadaşlar videoyu hızlandırıyorum sizlere. Bir bal kasalım bakalım ne kadar kaçacağız. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 milyar bal kastık. Çok kasamadık. Nedense anlamadım bir şekilde. Normalde 2 milyar 3 milyar kasa çünkü mikro konvertörümüz yoktu. Mikro konvertör olmadığından dolayı da arkadaşlar daha hızlı dönüştüremedik. Çünkü çanta artık nedense yavaş boşaltıyor anlamadım bir şekilde çantayı. Arkadaşlar onun haricinde bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.